Bölgesel Amatör Lig 2. grupta mücadele eden ve bu sezon hedefini şampiyonluk olarak belirleyen Elaziz Belediyespor son hafta oynanan Şanlıurfa Karaköprü Belediyespor karşılaşmasında verdiği kararlar nedeniyle maçın hakemi Sevgi Günel'e adeta isyan etti. 9 kişi kalmasına rağmen mücadeleyi 0-0 tamamlayarak sahadan bir puanla ayrılan Kırmızı Siyahlılar'da kulüp yönetimi ve teknik sorumlu Bülent Güllü yaptıkları açıklamada maçın orta hakemine ateş püskürdü. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Güllü, kendi sahamızda ciddi bir rakibimizle oynadık. Bizim için çok önemli bir maçtı. Kazanmak istiyorduk. Kazanmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Maalesef hakem bu maça damgasını vurdu. Bir hakem katliamı yaşandı. Ligin 4. haftasında erken finalde kendi saha ve seyircimiz önünde katledildik. Bütün avantajları rakip takımın lehine verdi. Bütün kartları rakibin lehine kullandı. Oyun çok gereksiz kesti. Bize yapılan faullerin hepsini es geçti. Oyuncularımıza çok rahat kartlar çıkardı. İki futbolcumuzu Erdal'a verilen ikinci sarı kart hariç çok ucuz kartlar vererek oyundan attı. Her şeye rağmen uzun bir süre 9 kişi sürdürdüğümüz karşılaşmadan bir puan aldık. Futbolcularımı kutluyorum. Hakemi de Allah'a havale ediyorum dedi. Kulüp Başkanı Ahmet Toprak açıklamasında, hakem kararlarıyla puan kaybetmek gerçekten üzücü. Kendi evimizde taraftarımızın önünde elbette 3 puan almak isterdik. Grubun en iyi ekiplerinden birini mağlup ederek yolumuza devam etmek isterdik. Bazen bu tür kayıplar olabilir. Futbolun doğasında bunlar da var. Emek veriyoruz ama bir hakem çıkıp geliyor ve tüm emeğimizi çalıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte bu tür kayıplar yaşanmaz ve hedefimize ulaşırız.